Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Age of History iki ikinci Dünya Savaşı Almanya serimize kaldığımız yerden son hızıyla devam ediyoruz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Sovyetler Birliği ile çetin bir savaşa girmiştik ve bu çetin savaşın sonunda Türkiye müttefimiz, müttefimiz Türkiye ile birlikte Sovyetler Birliği'nin içinden geçmiş ve Sovyetler Birliği'ni iyice doğuya atıp Sovyetler Birliği bir milyon yüz yetmiş dokuz binlik küçük bir ülkeye dönmüştü. Ha tabii öyle çok küçük değil, yine güçlü bir ekonomiye sahip. Nüfusu vesaire de aslına bakarsanız fena değil. Yüz ölçüm bakımından da halen daha bize ya Türk müttefimiz Türkiye'den fazla mesela, halen daha fazla. Onun dışında dostlar bu bölüm ne yapacağız derseniz, bu bölüm böyle İsviçre olsun, San Marino olsun, Danimarka olsun, bu gibi basit devletler aslına bakarsanız almayı planlıyorum. Onun dışında Birleşik Krallık halen daha bizim için büyük bir tehdit dostlar. Bizim yanı başımızda bulunan Birleşik Krallık bak hala, hala eski sömürgeleri ona isyan ediyor ama hala o ya eski gücünde olduğunu zannediyor. O yüzden Birleşik Krallık, hatta bir şeyin Birleşik Krallık hazır savaştayken biz şu üç milyonluk orduyla bunun iki buçuk, iki milyon iki yüz binlik yaklaşık olarak ordusunu ülkesinin içinden geçeriz. Ordusunu değil, ülkesinin içinden geçeriz dostlar. iki milyon dokuz yüz, iki milyon dokuz yüz seksen dört yüz sekiz. Tamam. Ee, ordu sayısı vallahi ölçmesi zor oluyor dostlar. Arada boşluk olmadığı için. Bu arada belli başlı yerlere artık nükleer reaktör inşaatları yapalım. Oldukça fazla kaynağımız var. Çok fazla kaynak yiyor ya bu. Çok fazla kaynak yiyor, yok. Ee, bu bölüm artık e, nükleer reaktörlerini inşa edelim. En azından belli bölge eski moddaki gibi artık çok fazla, bak direkt edemedik nükleer reaktör, aa bak bu kadar artık. Ama bu bölüm sonlarına doğru muhtemelen atom bombası elimize gelir diye tahmin ediyorum dostlar. Bakın şurada hatta ilerleme üretiyor. Bir başlık için kırk tur mu herhalde? Aynen herhalde. Neyse tamam dostlar. Ee, daha üretim, daha nükleer reaktörlerimizi inşa edelim. Daha bismillah dostlar. Ben ordularımı artık bence Birleşik Krallık sınırlarına dizebilirim diye tahmin ediyorum. Bu arada bakın şu oyuna gelecek güncellemelerden birisi de şu olması lazım. Orduların hepsini başkente toplama. Valla iki saat anam ağladı bu orduları bir araya getireceğim diye. Ee, oldukça yorucu oluyor dostlar. Ee, iki bin, bir dakika lan iki yüz doksan sekiz mi? Ben de iki milyon zannettim. Neyse. Aman bir dakika, üç milyon üç yüz binlik orduyu oraya gönderdik. O zaman beş yüz binlik orduyu da buraya gönderelim. Dostlar hem kuzeyden hem güneyden hızlı bir şekilde Birleşik Krallık e, adasına çıkar, Birleşik Krallık Britanya adasına çıkartmamızı atıp ilerlemeyi planlıyoruz dostlar. Aynı şekilde şuraya da mesela beş yüz binlik orduyla çıkartma atacağız. E, şuraya oldukça fazla yere fazla sayıda ordularla çıkartmalarımızı atmayı düşünüyoruz, planlıyoruz dostlar. Hatta şuraya bir, bir beş yüz binlik daha yakışır gibi he. Bir yakışır mı yakışır, akar mı akar. E, belli sayıda az da bir olsa ordumuz, e, kaç binlik hatta. Bak elli altı binlik ordumuz, üç yüz dördünü ters edelim hemen. üç yüz dördünü, elli altı binlik ordumuz, hatta bir şey diyeyim mi? dört bin şöyle çıkar mı? Çıkmadı, dur bekle. Ee, şey yapacağız. kırk birini ters et ve iki yüz tane yeni ordu bas. iki bin tane bastım ya işte, Allah'ım. Dur sekiz yüz. Bayağı bir ordu ter, isya, şey parayı, e, neden lan ona? Para israfı yaptım dostlar. Binli yok, on binli değil, binli. Aynen tamam. altmış binlik ordumuz Berlin'de bulunuyor. Hatta bence biz Berlin'e falan belli yatırımlar yapalım diyecektim ki. Bekle, mallar yatırım yapalım o zaman.
Mallara yatırım yaptıktan sonra vesaire geliyor birazcık kaynak dostlar, merak etmeyin. Para eksiği düşünce biraz sanki paramız azalınca geliyor diye hatırlıyorum. Neyse ben Birleşik Krallığı artık yavaştan savaş ilanında bulunacağım. Hakaret ederim öncelikle bir. Yok yok yok, asla yapma bunu bana. Hayır ya. Ya hayır cidden. Bekle bak sadece. Onun dışında evet ya, tahmin ettiğim. Yok lan gerçi bir dakika. Bak sıfır ilişki bug'ı oldu ya. Bunun çözümü var mıydı sanki? Hatırlamıyorum ki ya. Ciddi misin sen? Sen ciddi misin ya? Allah ka- bir dakika, savaşa hazırlan diyeyim o zaman, tamam. Allah'tan tamam savaşa hazırlan diyorum. Türkiye'yi katmaya gerek yok. Latin Amerika Alman sömürgesi diyorum. E, on tur bile saymaz lan. Bir, iki, bir tur, iki, iki tur bek şey yaptım. E, iki tur bek e, sonra savaşa girelim dedim. Konuşamadım iki saat. Allah'tan savaşa hazırlan şu aktifti. Butonu aktifti. Harika. An itibariyle Birleşik Krallık Devleti ile savaşa girmiş bulunmaktayız. Artık o adasına ayak bastırmayın. Ülkenin adasına öyle bir ayak basacağız ki bir daha kimse ayak basamayacak. Yani e, bir daha unutamayacaklar bugünü. Neyse hemen şöyle hızlı bir şekilde bak şuraya hemen düşürelim. otuz yedi binlik ordumuz çıksın şuraya. İki kanattan çıkalım şuradan. Şuradan da iki kanattan çıkabiliriz aslına bakarsanız. Hatta bir şey diyeyim mi? Bir dakika bir. Ordumuzu şöyle çek, geri çekeyim. Şuradan iki yüz binlik. Şöyle iki yüz binlik. Şuradan da dört yüz binlik. Tamam şu şekil Britanya adasına çıkartmamızı açacağız. Oldukça fazla yerden fazla sayıda ordularla güzel bir çıkartma, güzel bir savaş olur olması dileğiyle dostlar. Harika. Attığımız bütün çıkartmalar, çıkartmalar başarıyla sonuçlandırıldı, sonuçlandırıldı dostlar. Harika. Hızlı bir şekilde şimdi Britanya adasına çıkartmamızı attığımıza göre sağlam adımlarla ee, tam gaz devam edelim. Britanya'yı tamamen düşürelim. Bir İngilizce tamamen artık şuralardan atalım. Donanma donanma bırakıyorum dostlar. Şöyle hatta bir şey mi? Bu donanmayı ben bir saniye. Şöyle şuraya mesela kırk binlik. Şuraya kırk binlik. Şuraya mesela kırk binlik. elli binlik hatta. Bak şurası çok önemli. Buraya da bir elli binlik bırakıyorum. Tamam şu şekil, hatta bak şuraya da bir. Hatta şuradan da bekle. Şunu da mesela e, kırk binlik ordu gönderebilirim bence. Şunu da çekelim. E, harika. Dünyada ikinci olarak gösteriyoruz. Birincisi Amerika Birleşik Devletleri olarak gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin teknolojisi evet bir nokta yirmi beşe ulaşmış. Yani nükleer reaktör inşası gerçekleştirebilirler. Ama bence bu bir şey, bir şey diyeyim mi? Bizim eyaletimiz dört yüz doksan, yedi yüz doksan sekiz, sekiz yüz diyorum ben buna. Nüfusumuz on sekiz milyon, bundaki beş milyon diyelim yaklaşık. Ya biz her bakımdan aslında bunlardan üstünüz. Niye bunlar bizden daha üstün gözüküyor? Mutluluğumuz da daha fazla hatta. Siz birisiyle savaşta mısınız şu an? Yo. Bakayım bir dünyadaki şeylerinize. Evet, e, şu şekilde siz muhtemelen Filipinler'de siz aldınız. Çünkü savaşmışsınız herhalde. Yo, almamışsınız. Hayret, neyse. Yani bilmiyorum, biz normalde daha fazla. He evet bak, bunların sömürgeleriyle de savaştayız. Tamam, problem yok. Sömürgelerin de iç-, icabına bakarız gerekirse dostlar. Artık şu İngiliz hegemonyası, İngiliz hakimiyetinin sömürgeciliğinin sonuna gelmiş durumdayız dostlar. Artık bak görüyorsunuz bu tur öyle bir ilerleyeceğiz ki Bir dakika şöyle yapayım aynen. Şu şekil bence gayet yerinde olur diye tahmin ediyorum. E, adaya attığımız çıkartma da başarılı neticelendirmiş. Hatta şuraya bir liman var mı? Varmış liman. Şu otuz yedi binlik orduyu da şuraya göndereyim o zaman. Aynen o da e, şu araya giriş çıkışları e, kontrol altına alsın. Tamam, şuradan ilerleyebilirsin. Seni de ikiye böldüm takdirde bayağı bir sağlam ilerle şey ba-, e, sağlam şekilde Britanya adasına yayılacağız. Şu an böyle ama var ya, bu turu atlayalım o zaman görürsünüz. Şu ana kadar kaç ordu kaybettik bu arada ona da bakacağım. Bak görüyor musunuz? Birleşik Krallık e, adeta ya-, yarıldı yani. Her yerden çok sayıda ordularla girince adamlar. Bak görüyor musunuz? Adamları bir, iki, şuraya hadi ikiye böldük adamları yani. E, ve bölmeye de devam ediyoruz. İçlerinden geçeceğiz. Merak etmeyin. Hemen hızlı bir şekilde e, Britanya adasını tamamen hakimiyetimiz altına alıp e, barış antlaşması yapmayı planlıyorum. Bakacağım, belki beğendiğim birkaç tane daha toprak olur. Beğendiğim yalnız. E, beğendiğim birkaç tane daha toprak olursa oralarda yayılmayı düşünüyorum dostlar. İngiliz toprağı tabii ki de olursa. E, on beş binlik ordumuz kalmış şurada nedense. Bayağı bir ordum, biraz ordumuz aya, şey azalmış. O zaman gerekirse oraya biraz ordu gönderebiliriz. E, bakayım. Neyse. Orduya şu an gerek yok gibi gözüküyor. Şuradan ilerlemeye devam, tam gaz devam edin siz. Umarım şey çok, hatta bir dakika, umarım diyorum da şeye bakayım ya, ne kadar ordu kaybetmişiz biz. Bakayım on beş bin dört yüzlük ordu kaybetmişiz. Bakın koskoca İngiliz, e, İngilizlere saldırıyoruz. İngiltere'nin, e, canı ciğeri olan adalarına çıkartmamızı atıyoruz ve sadece bu kadar ordu kaybediyoruz. Hatta bizim için askerlerimizin her biri ayrı ayrı değerli, ayrı ayrı kıymetlidir. Ama bu kadar vasıfsızlık da olmaz yani. Sen koskoca İngiltere'sin ve böyle vasıfsız, vasıfsız bir savaş gerçekleştiriyorsun. E, gerçekten enteresan. Neyse biz hızlı bir şekilde Britanya'yı zaten e, İngilizleri ikiye böldük ve, e, iyice yarmanın vakti geldi. İkiye böl ve yok et e, taktiğini deneyeceğiz. Şimdi bakayım, tam turumuza atlayabilir miyiz? E, şöyle Londra'ya güzel bir sağlam bir saldırı yapalım da. Kaç tane devlette savaştayız lan? Bak sömürgeleri de İngiltere'den aslına bakarsanız kurtulmak istiyordu. Ama İng-, hatta şu an savaşta İngilizler hala sömürgeleriyle de bir yandan savaştalar. İngilizleri artık ko-, şey kurtulmak istiyorlar sömürgelerinden. Şey, sömürgeleri İngilizlerden kurtulmak istiyor. Kusura bakmayın yanlış, e, söyledim. Ama İngilizler hala eski güçlerinde olduğunu zannediyorlar ve baş kaldıran, kendilerine baş kaldıran, kaldıran sömürgelerine, e, nasıl desem sert bir şekilde yanıt veriyorlar. Hatta yanıt da denmez, direkt öldürüyorlar adamları, yani katlediyorlar. Biz de buna engel olmak adına artık bu İngiliz hegemonyasına son vereceğiz. <laughs> Onların yerine de biz geçeceğiz dostlar. Tabii buna kamuoyuna böyle belirtmeyeceğiz. Şimdi meclis, meclis içinde böyle konuşuyorum. Siz çaktırmayın. Mecliste umarım bir ajan yoktur. Aksi takdirde biraz sıkıntıya düşebiliriz. Ajan varsa da icabına bakarız aga. Hiç, hiç sıkıntı değil. Burada yirmi iki binlik ordu var. Birazcık şu yetmiş dokuz binlik ordu olsun, yetmiş iki binlik ordu olsun. Şu başkente görünüyor. Başkentte sağlam sayıda bir, e, İngiliz ordusu bulunmakta. Ordularımı ben, e, bakayım sağlamsa bak iki yüz binlik ordu, iki yüz bin yakın orduyu da göndereyim de hızlı bir şekilde düşürelim istiyorum ben İngiltere'nin, e, bu adasını bir an önce.
Harika. Şurayı da hatta alalım. Ee, artık İngiltere'nin herhalde adasını komple aldık mı? Evet, sadece orası. Bak şuraya da mesela abi. Şurada bir liman var mı? Ee, liman inşa edemiyoruz. Şuraya ne kadar sürede gidersin? dört turda gidersin sen değil mi? O zaman senin bir yirmi üç binin gitsin. Aynen. Şu şekilde yeniden bakayım bir çevre, çevrede yakınlarda bir düşman şeyi var mı? Bak mesela şurayı da alacağız. Şuradan ordu basayım o zaman ben hızlı bir şekilde. Oradan İngiliz ordusu mu geliyor? No, yok, Norveç ordusu. Neyse tamam. E, Norveç donanması geliyormuş oradan. Şuraya başkente sağlam bir saldırı yapıp başkentteki orduları tamamen imha edelim. İngiliz ordusunu tamamen imha edelim. Çok sağlam bir saldırı gerçekleştireceğiz. Evet bak yüz on üç binlik ordu. Bak bizim dokuz bin dokuz. Oo. Aradaki farkı görüyor musunuz siz de? Biz sadece doksan dokuz, doksan dokuz diyorum. dokuz bin dokuz yüz dokuz ordu kaybettik. Ee, onlar ise yüz on üç bin beş yüz doksan beş ordu kaybetti. Yani şu asker upgrade olayı bayağı bir etki etti diyebilirim. Şöyle kayıplara tekrar bakıyorum. Bak biz yüz bin. Orada bir bug mı yaşandı lan yoksa? Belki bug da yaşanmış olabilir. Neyse ben hemen o zaman şuraya da bir çıkayım da şurayı bir halledek aga. Şöyle bir an önce halledek. Ee, işte zaten or-, ordu sayısı da azmış. Hatta hiç ordu yokmuş galiba burada da. Bir şey diyeceğim, bir orduyla mı karşılaştık sanki? Ee, sen şuraya git, şuradan gel. Bakayım bir. Tamam, herhangi bir sorunla karşılaştık. Şu an bakayım bir İngiliz... Bak Malta'yı alayım. Şöyle. Ee, liman inşa edecek param yok ne yazık ki. Hatta o zaman Roma'dan bir ordu basalım. Şey, Malta'yı hemen çıkartmazsın. Kaç turda? dört turda gidersin. Tamam, harika. Onun dışında bakıyorum böyle Kıbrıs'ı alalım. Bak Kıbrıs çok önemli. Kıbrıs'a da hemen şöyle bir ordu basalım. Ee, şuralardan. Şu şekil. Hı. Şu orduların hepsini şu Kıbrıs'a gönderelim aga. Bir an önce. Gelin siz Kıbrıs'a hemen bir an önce. Ee, şöyle. Merak etmeyin, içimizdeki İsviçre olsun, e, Danimarka vesaire olsun, bunları halledeceğiz dostlar. Ama önce şu düşmanımız olan İngilizler aradan çıksın. Ha, durun bir yandan bakayım başka herhangi beğendiğimiz bir toprak. Şu an be, şey, toprak beğenme kısmındayız, faslındayız. Irak ne oluyor İngilizlerin? Britanya Hindistan'ı ile o da savaşta galiba. Neyse bakayım bir. Şu an kırmızı olan yerlerden istediğim şekilde toprak seçiyorum. Ha, zaten daha İngilizlerin bir e, sömürgesi kalmamış adam akıllı. Bence bu kadarlık yeterli. E, tabii ki de şey falan aldıktan sonra, Kıbrıs vesaire aldıktan sonra. Malta düşmedi herhalde değil mi? Aynen, Malta düşmedi. O zaman bekleyin siz de o zaman. Şu, şu orduyla beraber dalın. Oo. O zaman şöyle bir taktik ilerleyeceğiz. Taktik izleyeceğiz. Şurada zaten bir kırk binlik şu, şu ordumuz var ya. Şu ordumuz hatta bulunsun da şu elli binlik ordumuz mu çıksın? Dur. O da giriş çıkışları kontrol ediyor. otuz yedi binlik ordumuz var. elli binlik ordumuz o zaman gelsin. Bir de ekstra daha bir kuvvet, donanma kuvveti lazım olabilir. Şu ordumuzda o zaman ben bir e, yüz bin kadar bir donanma, hatta yok yüz bin çok fazla, altmış binlik bir donanma e, Akdeniz'e, Malta açıklarına gönderiyorum. Şu an herhangi bir şekilde Malta, Malta'dan İngilizler ordu çıkartamaz dostlar.
Kaç turda gelecek lan bu arada? Eee... Bak Avustralya ordularım, ordularım tabii onlar herhalde. Geliyor bu. Şuradan mallara verdiğimiz yatırımları keselim. Video kaç dakika oldu lan bu arada? on iki dakika olmuş. Tamam, daha bir sürü vaktimiz var. Şu altmış binlik ordu gelsin, tamamdır. Hep bir şunlarla birlikte sağlam bir saldırı gerçekleştirelim dostlar. Harika. Malta'da düşmüş bulunmakta. Şu yüz on e, binlik ordumuz yaklaşık olarak. Şunları hemen şöyle Kıbrıs'a gönderelim. Kıbrıs'ta hemen bir hegemonya elde edelim istiyorum. Harika. Kıbrıs çıkartmamız başarıyla gerçekleştirildi dostlar. Şu ordumuzu hemen hızlı bir şekilde Kıbrıs adasına yayalım. yirmi dokuz binlik ordu var galiba orada, değil mi? Ee, o zaman ordunun icabına bakalım aga. Harika, ordunun icabına baktık. Şimdi ben istediğim yerleri alabiliyor muyum acaba? Bir şöyle bir tekrar açayım şurayı. Heh. Şimdi bakayım bir. Ee, İngilizlerden ben şu istediğim yerleri alabiliyor muyum? Nerede şu? Heh. Birleşik Krallık yedi. Evet, istediğim yerleri alabiliyorum. Değil mi? Evet, harika. Bakayım şurayı da alabiliyorum. Harika dostlar. Barış Antlaşması'nı ben şu şekil imzalıyorum. Ee, talepleri gönderdiğim ve kabul edilmedi. Kim? Arjantin barış müzakerelerini Arjantin mi reddetti lan? Bu kim? Nikaragua mı yoksa lan? Sen kimsin? Sen çok önemsiz bir devletsin oğlum. Ee, bir dakika lan, seni bulacağım ben. Bekle. Neredesin? Ben hemen bulayım. Ee, Hond- Honduras bizim bizim tarafımızda nasıl olabilir Honduras? Onu merak ediyorum şu an. Honduras sen neredesin aga? Oğlum sen neyine ya? Gerizekalı sen. Senin neyine ya? Sen bizim biz bununla müttefik değiliz ki ya. Bu, bu, bu ne bizle beraber şey olmuş? Anlayabilmiş değil. Bak sekiz yüz yetmiş şu Allah'ım bekle. Sen e, çık bu savaştan. Seni nasıl yapabilirim? Ambargo uygulayabiliyor muyum? Ambargo uygulayamıyorum. Hakaret edemiyorum. İlişkilerim şey e, nötrlenmiş. Yani saçma sapan bir devletin reddi yüzünden barış antlaşmamız kabul edilmiyor daha doğrusu. Kabul edilmiyor aga. E, bir kez daha deneyeceğim şansımı. Bir saniye dostlar. Ha. Şöyle yeri talepleri gönder diyorum. Heh, kabul edildi. Oğlum saçma sapan bir devlet yüzünden barış antlaşması kabul edilmiyordu biraz önce. Bence şu şekilde, şu sınırlarla artık ayak basılmaz denilen ada... Oo bir dakika lan. Ha. İtalya, e, İrlanda'ya, İrlanda, belki İrlanda'ya da çıkabiliriz, belli olmaz. E, şu şekil Avrupa'da tam bir hakimiyet kurduk bence dostlar. Şöyle hemen ordularımı e, hepsini bir araya getireyim. Bence güzel bir bölüm oldu. Video kaç dakika oldu? on dört dakika oldu. Bence bu videoyu biraz böyle kısa, hatta bekle lan. Daha biraz daha vaktimiz varken kullanalım. Evet dostlar, herhalde tüm ordumu toplamış olmam lazım. Evet, şu şekilde muhtemelen tüm ordumu topladım. Bilmiyorum artık bir ordum başka bir yönden de. Otomatik asimilasyonlar yapılıyor bu arada, merak etmeyin. Ee, şu ordumuz bak sekiz yüz yirmisini ters edelim de şöyle güzel dursun. Heh. Şimdi İsviçre. Senin ekonomi iki yüz altmış altı bin. Bak İsviçre, Liechtenstein. Bu arada Liechtenstein işgal edilmiş lan.
Evet, Liechtenstein işgal edilmiş İsviçre tarafından. San Marino ile İsviçre o zaman artık almanın vakti geldi diye düşünüyorum dostlar. Hemen hızlı bir şekilde İsviçre sınırlarına ellişer binlik hatta yüzer binlik ordular dizebiliyor muyum lan? Dizebiliyorum. Her bir sınıra yüzer binlik ordular dizeceğim. Artık şu içimizdeki geriyi kapanmanın vakti geldi. Şimdi biz eskiden İsviçre'ye saldırmaktan neden çekiniyorduk dostlar? Eskiden İsviçre'ye saldırmamamızın sebebi şuydu. Bu adamların bütün para, dünyadaki bütün herkesin parası bu adamlardaydı. Ben bu adamlara saldırırsam tüm dünyayı karşıma alırım. Ki artık şu saatten sonra tüm dünya diye bir şey yok. Artık Amerika, e, Britanya Hindistan'ı, e, Sovyetler, ya bunlara zaten saydıklarımdan böyle Britanya Hindistan'ı, Sovyetler Birliği, bu ikisi etkisiz devletler. He, onun dışında Amerika Birleşik Devletleri etkili bir devlet ama bu saatten sonra onu da karşıma almaya hazırım. Zaten artık sıralama, ya sıralamada bakmamıza gerek yok aslında. Bakarsan sıralama doğru düzgün göstermiyor. Şu an sıralamada birinci sıradayız ama normalde e, yani o bazen baklı gösteriyor ama biz her türlü öncesinde ikinci olarak gösteriyordu ama biz normalde yine birincilik. Savaşa hazırlan diyor Japonya'ya karşı. Japonya. Kaç ekonomisi var bunun peki? Ee, gerek var mı aga ya? Onayla diyeyim o zaman, savaşa gireyim. Tamam, hem seninle aram bozulması. Gerçi aram şu saatten sonra bozulamaz ama barış antlaşmasını biz nasıl olsa imzalarız aga. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ordularımız sınırlara gelsin. Şu içimizdeki İsviçre ve e, San Marino geriğini kapatalım istiyorum dostlar. Oyun bug'a girmedi değil mi? Aman ha, şu seriyi sağ salim bitirmek istiyorum. Bu arada Fra ya dediğim gibi öyle çok ciddi bir devlet kalmadı aslında bakarsanız artık. Ya bir şey mi? Türkiye aslında şu Fransa'nın şu Suriye eyaletini alması lazım. Ve bizim de Afrika'ya inmemiz lazım. Bir sonraki bölüm artık büyük ihtimal şuraları hallederiz diye düşünüyorum. Neyse çok konuştum. Hemen oradan bir araya gelsin. Şu İsviçre ve San Marino'nun icabına bakalım istiyorum artık dostlar. Ondan sonra bu arada şu Finland şuraları falan da almayı düşünüyorum bu arada. Oo. Meksika var burada. Meksika bir tık sıkıntı çıkar. Çıkartırsa çıkarsın lan. Meksika'dan şuraya alırız. E, ortaktan kayboluruz nasıl olsa. İsveç, Norveç. Sizleri de alırız da. Otomatik planla alalım bu arada. Hatta şu savaşı yok. Otomatik planla almayalım bu savaşı. Çünkü bu adamlar biraz sağlam girebilir. Çünkü uzun zamandır savaşa girmemişler. Hatta hiç savaşa girmemişler muhtemelen. Latin Amerika. Hatta bir, hemen iki tur sonra şu İsviçre devletine savaşa girelim. Oğlum bundan sonra bu arada bir şey mi? Ben bir tane vasal oluştururum. Hiç bak savaşı ilan edeceğim zaman belirli bir tur beklemem gerekiyor. Hiç onu beklemem. Direkt savaşa hazırlan derim. E, savaşa girerim bak. Hiç bekleyemem ben kimsenin e, keyfini. Sen şuraya gitsin bir kısmı, bir kısmı da şuraya gitsin. Şuradan saldırılamıyor değil mi? Tamam, ne olur ne olmaz oraya da göndermiştim ama e, saldırılamıyormuş. Tamam, problem yok. Hemen hızlı bir şekilde İsviçre toprakları. Ya İsviçre'de sağlam sayıda ordu kaybederiz. Çünkü bekleyin göstereceğim ben de neden. Abo yanlış da tur atladım. Eee bekleyin şu şekilde, he, şu şekilde göstereyim. İsviçre'nin çoğu dağlık. Siz de bunu biliyorsunuz zaten. Dağlık olduğu için sağlam sayıda ordular kaybederiz muhtemelen. İyi, Allah'tan öyle ee, çok sıkıntılı bir tur olmadı. Yanlışlıkla tur atlamamıza rağmen şuradan hemen şey yapalım. Şu ordumuz şöyle gelsin. Bu tur artık kapitül olur herhalde diye tahmin ediyorum. Çünkü çok sağlam sayıda ordularla giriyoruz hakikaten. Finlandiya sen ne alaka şimdi?
Sen ne alaka? Finlandiya gelsem şöyle. Gel. Ateşkes diyorum. Ee, aman az daha verecek miyim lan top? Bir dakika. Ee, alamıyorsun değil mi? Aynen tamam. Talepleri gönder diyorum. Başka kim bana savaş ilan etti lan? Tamam, daha savaş ilan yok galiba. Ee, Japonya ile barışabilirsek barışalım. Şöyle gel bakalım. Müttefiğim Türkiye'nin boşu boşuna oralarla oyalaması istemiyorum. Jap şey Fransa'ya odaklansın. Allah kahretsin, bir dakika. Allah kahretsin ya. Ya sen bununla mı müttefiktin cidden mi ya? San Marino sen gel o zaman ya. Valla moralim. Allah'ım. Dur ya, neyse tamam, adamlar zaten gücü bitti daha. En fazla ne kadar zorlayabiliriz işte şu saatten sonra. Şöyle hemen şey atlayalım da. Turlarda bazı noktalarda yavaş atlıyor bazenleri. İsviçre savaş ilan et bakalım bir. Ne oluyor İsviçre? İsviçre ile savaştayız evet. İsviçre ile savaştayız, hemen bekle o zaman. İntikamımızı alalım. Ee, şöyle gel bakalım aga sen. Ordularımız saçma sapan şekilde dağılmış. Neyse bekleyin. Bir şu adamları düşürelim, ondan sonra gerisi mübahtır. Yani gerisi hallolur. İyi, Allah'tan yayılmadılar var ya, yayılsalar yayılırlardı. Ama onlar da yeni çıkmışlardı. Yeni harabe bir devlet haline gelmişlerdi açıkçası. Ee, sen şöyle gel de. Senin çoğun oraya gitsin ama şurayı da hallet. Ee, şu şekilde artık bu, bu şey biter büyük ihtimal. Bu tur biter büyük ihtimal savaş. San Marino'nun zaten icabına baktık. İç Finlandiya sen bittin oğlum bak. Sen çok sinirimi bozuyorsun benim. Hep son dakikalarda ortaya çıkıyor böyle. Neyse. Şu İsviçre ile olan barış antlaşmamızı hemen hızlı bir şekilde imzalayalım. Nerede? İsviçre gel bakalım sen buraya. Talepleri gönder diyorum. Şöyle heh. San Marino sen de gel bakalım aga. San Marino ile Liechtenstein aslına bakarsanız müttefiklerdi dostlar. Ama e, artık ikisi de tarih tozu sayfa, toz sayfalarına karıştılar. Harika. Şey, başarılı bir savaşta içimizdeki şu yedi kaybet şey yok ettik ve Avrupa'da tam bir hakimiyet kurduk. Bekleyin, videoda yirmi dakika olmuş ama bir saniye bekleyin dostlar. Evet dostlar, Danimarka ile bir tur sonra savaşa gireceğiz. Ee, yine savaşa hazırlan yaptım her zaman olduğu gibi. Hemen hızlı bir şekilde güzel bir başlangıç yapmak dileğiyle. Şöyle. Heh. Hadi bakalım. Ee, bekle sen şu ilerle de. Ee, sen denize mi çıktın oğlum? Bir saniye, bir tane, bir saniye. O denize çıktıysa o zaman o başka. O zaman o başka da. He, tamam sen tam gaz ilerle. İnşallah şuradan geri gelmezler ya. Heh. Şu topraklar biraz sanki değişik lan. Sanki şuradan ben direkt çıkabiliyoruz diye zannediyordum şuraya ama çıkamıyormuşuz dostlar. Denize çıkmış oldum. Tamam, problem yok. Hemen şu devletin de icabına bakalım da en azından. Ee, bu bölüm bayağı bir hem büyük bir güç Britanya, İngilizleri icabına baktık. Hem de böyle ufak tefek devletlerin de icabına bakarak bence gayet verimli bir video oldu diye düşünüyorum. Ee, sadece buranız var değil mi lan sizin?
Orayla alakam. Hatta alayım ya oralarda. Vallahi bak alayım orayı da. Şimdi liman inşa edemiyorum değil mi? Bir dakika, aslında şurası başkent değil mi? Şuradan kolayca üç tur içerisinde şu adaya çıkartma atılır. Aynı şekilde hatta bir şey diyeyim mi? İzlanda'ya şöyle e, atalım. Ne olur olmaz Grönland'da da atabiliriz aslında. Grönland'da gerek kalmaz diye tahmin ediyorum. Umuyorum yani öyle. Neyse. E, şöyle bakayım. Daha yapacağımız bir hamle kalmamış gibi. Harika. Şuradan hemen e, şurada Danimarka ordusu mu? Norveç ordusu. Norveç, senin burada ne işin var? Senin de icabına bakacağız. Şu İskandinavya'yı da tam bir hakimiyetimi altına almak istiyorum açıkçası dostlar ben. Hemen şuralardan tam gaz ilerleyelim de. Aman diyeyim, şurada önünü keselim senin. Ee, şöyle güzel bir şekilde, şekilde önünü keselim de aman. Bir dakika. Heh, tamamdır. Ee, oradan gerekli yerlere gelecekler. Önünü keseceğiz, merak etmeyin. Herhangi bir paniğe vesaire gerek yok. Şöyle şey yapsak tamamdır. Danimarka'nın da hızlı bir şekilde icabına bakalım. Valla aradan çıksın istiyorum. Ee, oraya da şey yaptık zaten, tamam. İzlanda'ya da ordumuzu gönderdim bu arada. Oraya da çıkartmamız başarılı oldu. Ne oldu, bir tek senin buralar mı kaldı? Bir saniye. Evet, bir de şurası varmış, bir dakika. Ee, şöyle yapacağım o zaman. Bir kıs- kısmını devam etsin de şuraya da çıkan, çıkın aynı zamanda. Şu adayı da alalım. Hatta o adayı da otomatik kaptür ederiz diye tahmin ediyorum ya. Umuyorum yani, öyle bakalım. Evet, yüzde yüz bizim elimize geçti, harika. Hatta komple bir şey diyeyim mi? Ee, neredesin lan? Danimarka. Gel bakalım sen şu şekil. Ee, turumuzu atlasa bir de çok güzel olacak. Güzel bir şekilde şu bölümü sonlandıracağız da ne oldu şimdi? Dostlar şaka maka böyle kaldı. Birazdan geçer muhtemelen. Yani öyle dua, yani ümit, ümit ediyorum açıkçası. Aga şaka maka böyle kaldı vallahi, anlamadım. Ee, şimdi şey yapacağım ben. Anemone'ye çıktığım o zaman, yapacak başka çarem kalmadı. Bayağıdır bekliyorum çünkü. Umarım oyunum kaydedilmiştir ya. Bir daha savaşta maçta uğraşmak ist- Yani tamam, çok da geride değiliz. Ne oldu? Siz de gördünüz değil mi? Ee, ben bir oyunu kaydedip geri mi çıkayım? Ne yapayım? Şu şey yap diyorum, geri geleyim şöyle bir. Yeni oyun diyeyim en iyisi bir. Bir saniye dostlar bir. Yok abi, böyle kaldı. Böyle kaldı. Yeni oyun dedim, yine böyle kaldı. Ben oyundan çık gir yapayım en iyisi. Evet dostlar, oyunu e, açıp yeniden kapa- kapatıp yeniden açtım. E, ve düzeldi Allah'tan. Bir dakika, şuradan şuraya direkt geçiş yok herhalde. Neyse tamam. Oradan bu arada ne durumda gidiyorlarmış ya. Şuradan o zaman ben direkt şu adaya e, göndermeme gerek yoktu hatta o adaya. Kusura bakmayın alarm sesinden dolayı. Tamam. Şu şekilde turumuzu atlayabiliriz dostlar. Hızlı bir şekilde artık şu Danimarka işini de bitirmek istiyorum. Turlar yeniden biraz yavaş attı oyunu kapatıp açtığım için. E, kusura bakmayın, hemen şöyle yapalım. Yapacak bir şey yok valla. E, şuraya gönderdim mi ben asker? Tamam, göndermişim.
Allah'ım. Heh, tamam. Şuraya şey yapıp tamam, donanmam şu an gidiyor değil mi? Tamam, donanmam hele bir gitsin, ben öyle devam ettireyim. Evet dostlar, yüzde yüzü tekrardan Danimarka'nın bizim elimize geçti. Hemen hızlı bir şekilde barış antlaşmamızı imzalıyorum dostlar. Neredesin? Heh, şöyle şu şekil. Talepleri gönder diyorum ve Allah kahretmesin ya, yine mi? Yine mi ya? Yani keşke bu oyunu kaydet deseymişim. Bir şey olmaz. Neyse, bu şekil, bu şekil bitireceğiz o zaman videoyu. Ben bir sonraki videoda artık bilmiyorum ama Danimarka'ya mı şey yapmayacağız? Bu nedir aga ya? Böyle barış antlaşması imzaladığımızda böyle olacaksa. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler dostlar. O zaman bu videoyu bu şekilde sonlandıralım. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere o zaman diyelim ve bay bay.